Muhakemat birinci makale on ikinci mukaddeme yedi. Hem de harikuladenin izharı tasdik-i nübüvvet içindir. Tasdik ise zahir olan mucizatıyla ekmeli vecihle hasıl olabilir. Eğer hacetten fazla harika olsa ya abestir veya sırrı teklife münafidir. Zira teklif nazari olan şeyde bir imtihandır. Bedihiyat veya bedahete yakın olan şeylerde edna ala ile müsavi olabilir. Veyahut cereyanı hikmetin sırrına teslim ve itaate muhaliftir. Halbuki peygamberler herkesten ziyade ubudiyet ve teslime mükelleftirler. Tasdik ise zahir ilan, tasdik ise zahir olan mucizatıyla ekmeli vecihle hasıl olabilir. Bu cümle mucizenin kıvamına işaret eden bir cümledir. Yani mucizeler peygamberlere sadece peygamberliklerini ispat etmek için veriliyor. Yoksa insanların iradesini elinden alıp onları imana zorla sokacak bir açıklıkta ve bedahette verilmiyor. İşte mucizenin hem nübüvveti ispat hem de insan iradesini cebre zorlamayacak bir kıvamda olmasına ekmeli vecih deniyor. Yani mucizeler bu kıvamı ile akla kapı açıp iradeyi elden almıyorlar. Bu da dünyanın imtihan olma vasfına uygun bir format oluyor. Bir ilacın dozajı düşük olduğunda tesiri kaybolur. Yüksek olduğunda bünyeye zarar verir. İlacın tam tesir edip iyileştirmesi için dozajın kıvamında olması gerekir. Mucizelerin açıklık, kapalılık dozajı da tam kıvamında olmalıdır ki buna ekmeli vecih yani mucizenin tam kıvamında olma hali denir. Şayet peygamberlere gelen mucizelerin dozajı ihtiyaçtan fazla olmuş olsa idi, dünyanın imtihan olma sırrını bitirip Ebu Cehil ile Ebu Bekir aynı seviyede imana zorlar, ikisi arasındaki kalite farkını anlayamazdık. Din bir imtihandır. Teklifi ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı aliye ile ervah-ı safile müsabaka meydanında birbirinden ayrılsın.